Sevgili dostlar, bir mutfak robotu var elimizde. Kartı arızalı. Üzerinde bazı komponentler yanmış, tespitini yapamadık. Bu sebeple pulse tuşu yerine şu kısımdan, biliyorsunuz bunlarda böyle ortasında böyle pulse tuşları var. Pulse tuşu yerine böyle bas çek anahtarlardan koyduk bir tane. Buna bastığınız zaman maksimumda. Bir de buraya böyle 102 102 anahtar koyduk. Birinci kademede biraz daha yavaş dönsün diye bir diyot koyduk hız kontrolü için. İkinci kademede yine maksimumda çalışıyor. Anahtarlar açık olduğunda onu gösteren bir buraya sinyal lambamızı koyduk. Bu şekilde mutfak robotunu kurtardık arkadaşlar. Size de bir fikir olsun. Kart arızalıysa, yandıysa ne yapacağız? Bunu çöpe mi atacağız? Motoru sağlamsa ne yaptık? Dediğim gibi 102 anahtar, bir tanesinin çıkışına diyot bağladık. Hızını düşürdük yarı yarıya. Diğerinde de buraya da bir pulse düğmesi koyduk maksimum. İkinci kademede yine sabit olarak maksimum. Switch kısımlarını ayarladık. Burada bir değişik bir mekanizması var. Şöyle göstereceğim. Bir açabilir miyiz abi? Bakın bu kapak takılmadan buradaki switchler çalışmıyor arkadaşlar. Zorlamaya gerek yok yani. Bakın şurada bir tırnak var. Kapak takıldığında bu tırnağı aşağı doğru bastırıyor. Switch'in buraya sağlıyor. Sizlere de böyle küçük bir bilgi olsun. Manisa Soma'dayız. Küçük elektrikli ev aletleri tamiri yapıyoruz. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz bu tarz cihazlarınız varsa. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.